Kanka o ne amına koyayım?
İyi uykular, yoldayım, geliyorum.
Oha.
Orada bir arkadan... Yok oyuncak, bir şey oyuncak. Oyuncak.
Olan şeyin günahı olmaz. Davulcu geçiyor ya kafadan Rooster'ın ses yalıtımı iyi değil herhalde.
Yeter.
Bilmiyorum. Davulcuya söyleyin yavaş vursun, kafam ağrıyor ama.
Ne kadar hızlı gideceğiz.
Bu ne oğlum, cami megafonu.
Tamam davul var davul.
O yok.
Dur dur bir dur bir dur. Ananı sikim silah çekti kaç.
Ne siktir.
Erkek sen yumruk gel lan oç.
Sen banka aracını yapabilir.
Oğlum banka aracındaki adamlar sıkıldı amına koyayım, arkada bekliyorlar.
C C bir de
var bu arada.
Tamam bekleyin, biraz bekleyin. Açacağız. Bak silah çekmeyin, size bir şey yapmayalım.
Araba bir dakika, ben burada yerli aracı çalsam aracın içinde dursam.
Silah çekmeyin, sizi bırakacağım.
Oğlum Ömer içeride.
Anlaştık mı? Öptüm, Allah'a emanet.
Ömer vurdu adamı. Remlesene oğlum.
Amına koyayım.
Devam et devam et Ömer.
Lan iyi misin?
İyi misin?
Oğlum iyi misin?
Ben ananızı sikeyim.
Tamam Grova gel, Grova. Grova gel.
Sürme oğlum.
Orospu çocuğu Grova.
Tek bir işimiz var. Bu gece, yarın akşam hiç fark etmez. Diğer masa var ya, o masayı buluyoruz.
Abi ben inşaatlar aramaya başladım ya.
Var bir tek. Yiğit hatta mısın sen? Duyarsan çık kanka.
Taşımdan uzak.
Sen sen iki kere tıklasana.
Hayır lan ben değilim o.
Çelik.
Ben de değilim.
Alp'teyiz. Ee, Ömer. Evet.
Ya işte Ömer bayılmış. Nereden bulak seni ama?
İnşaatlarda inşaatta inşaatta.
İnşaatta evet ama.
Ben inşaata gidiyorum. Dur bekle bekle. Galeri yanıysa iki kere tıkla. Aynen. Duymadım ki ama.
Şehrin ortasıysa aba.
Şehrin ortası ama.
Arıyor buralarda.
An. Ya burada burada burada. Lan oğlum geçtim geçtim.
Burada burada.
Abi Rodrigo bulmadı.
Bir kendi çalkalı, bir kendi çalkalı. Ha burada.
Bulduk bulduk.
Ne adam?
Konum at, konum at. Mi geliyor?
Afiyet amına koyayım.
Şşt, enayi.
Ya da böyle yesene amına koydum.
Enayi Ömer. Ne diyorsun oğlum?